Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Çevik. Bugün arkadaşlar e, çok e, şu evi yaptık bu arada arkadaşlar. Bir de burada bir ev vardı. Onu yıktık, onun yerine ağaçlar koyduk. Böyle daha güzel oldu çünkü. Minecraft parodilerindeki e, Kerem Komiser'in evi arkadaşlar. Aslı Komiser de Kerem Komiser. Böyle. Şuraya da bakalım. Boş oda. Burası da boş. Kil yapalım ya şuraya. Apartmanımız da var. Hmm. Bayağı güzel ya buralar. Ee, şimdi ne yapacağız? Ee, bir dakika. Buraya onun evini eklesek. Aynen. Şimdi çok güzel bir şey düşündüm arkadaşlar. Buraya güzel ve büyük bir geniş alan yapmak lazım. Bu alan yeter mi ki? Yeter herhalde ya. Artar da. Daha bir şey olmaz, artsın. Buraya da akvapark koyarız herhalde.
Devam edeceğiz daha da. Ee, ben şuranın konumuna bir bakayım hemen. yirmi dört altmış bir on altı. yirmi dört altmış bir on altı. Kırık taş neydi ya? Stone ne taştı? Kırık neydi ya? Bir şey stone'ydi ama. Burada yok ki ya. Ee, ben hemen arkadaşlar e, çeviriden bakıp geliyorum. Öğrendim arkadaşlar. Niye çıkmıyor ya? Broken Stone. Arkadaşlar ben kırık taş e, sanırım orada yok. Ben de e, sildim. Böyle yaparız.
Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone ola- olabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. İstediğiniz yapıları söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yapıyorum bu arada dediklerinizi de. Hı. Tamam. Ben burayı bir şey yapayım da şöyle sona kadar gideyim. Herhalde yeter ya bu kadar.
Şu komutu yazayım da arkadaşlar. Yanlış mı yazdım? elli bir altmış iki yazdım. elli bir altmış iki on iki. Evet, doğru yazmışım. Nasıl oluyor? Eksi elli bir. Eksi. Pardon. Bir de böyle deneyelim. Niye böyle dedi ki? Neyse biz o zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Yavaştan. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben burayı yaparım kendim. Yapacağım çünkü. Bir dahaki videoda da başka yere yaparız.
Ve ben e, yol nereden gidecek? Çünkü buralar kapalı da. Buradan da herhalde bir yol geçer şöyle arkaya doğru. Buralar zaten kapalı. Ben buraya bir şey düşündüm ya. Çok güzel bir şey düşündüm. Bu ev tam burada kalacak arkadaşlar. Buradan geçecek, buraya full ağaçlandırma, bank falan düşeceğiz. Öyle düşünüyorum. Tamam, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Haydi bay bay.